Okay. Coming from the top of my own when I'm dropping my own type of style and ain't nobody stopping my rise to the very top. Hit 'em up with all I got. Superstar, no I'm not. Green weed, black Glock. Everybody want a piece, dirty like a pair of cleats. Niggas run their mouth a lot, like bitches and parakeets. How you want it pimpin'? I'm so cold with it. Make other boys wanna do it just because I did it. I'm like a legend or some kind of prophecy. Sent here to set you free. Press play and follow me into another world deep inside your own soul. This shit here way bigger than tattoos and cornrows. This not about making dough, not about no faking yo, not about who rich or poor, not about.
Arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır yoktum. Çünkü hem aklıma içerik fikri gelmiyordu, hem zamanım çok kısıtlıydı. Online dersler vardı, yasaklarımızın olmadığı saat öğle saatiydi ve diyetteydim. Bugünkü videomun konusu arkadaşlar, vücut geliştirmeye başlarken benim yaptığım hatalar. İşte ilk bir sene, bir buçuk sene çok hatalı ve kötü geçti benim. Öncelikle spor geçmişimden bahsedeyim size. Ben üçüncü sınıf ve beşinci sınıfta, yani üç ve beşinci sınıf arasında yüzdüm. altıncı sınıfta karate ve futbolla ilgilendim. yedi ve sekizinci sınıfta epilepsim vardı. Hiçbir sporla ilgilenemedim. Ancak arkadaşlarımla futbol vesaire oynuyordum. Ondan sonra liseye geçtim. Lisede sınıf arkadaşım vardı Ege adında. Onunla her beden dersinde işte dövüş, güreş falan yapıyorduk. Hep yeniliyordum. Hatta iki kere nakavt oldum. Bu tarz sporları da çok seviyorum. Yani işte başlayayım, araştırayım diye bir bakındım. Krav Maga'yı buldum. Şu anki gittiğim salonda Krav Maga vardı. Başladım oraya. Krav Maga yapıyorum. İyi, güzel, hoş. Böyle crossfitçiler falan var etrafta. Jiu-jitsucular var. Çok güzel hareketler yapıyorlar. Dedim ben de crossfit'e başlayayım. Başladık, iyi mi ettik onu da bilmiyorum. Başlarken amacım neydi? Aslında çok motive olarak başladım. Sat Komando videoları falan izliyordum. Böyle o spor yaparken kendimi onlar gibi hissediyordum. Böyle sonuna kadar zorluyordum kendimi. Bir de kiloluydum. seksen beş kiloydum. Hani kilo vereyim falan diye düşünüyordum. Bir de futbolla ilgileniyordum. Ondan sonra başladım kilo vermeye. Şöyle küçülteyim çünkü resimleri göstereceğim birazdan.
Kilo vermeye başladım. İşte bir de Barış Okan Belovecikli abinin otuz kiloluk otuz kilo verme, eee, videosu vardı. Bunu izledim, gaza geldim. Böyle acayip protein tüketiyorum. sekiz dokuz ölçek falan. yetmiş beş kiloya düştüm. Da bir ayda bile değil, iki üç haftada yetmiş beş kiloya düştüm seksen beşten. Hastalandım. İşte sürekli ishaldim, sürekli kusuyordum. Gece full ishal, kus. Yani tuvalete sürekli çıkıp çıkıp duruyordum. Hastaneye gittim. Serum taktılar. İşte, e, bu arada hastalanmadan önce de yağ oranım yüzde sekiz çıkmıştı. Hani o zamanlarda da haber dolanıyordu. Ronaldo'nun yağ oranı yüzde beş, vücut yaşı yirmi dört, çok genç vesaire şeklinde. Ben de dedim futbolla da ilgilenince ben de yaparım. Günde de iki antrenman yapıyordum. Bir crossfit yapıyordum. Bir de futbol, futbol kulübüne gidiyordum. Futbol antrenmanı. Bünyemi kötü etkiledi yani. Ondan sonra iyileşince tekrar gittim. Yağ oranım yüzde on dört çıktı. Salonda da bir hoca vardı. Dedi her gün gel falan. İyi vücudun olur. Ben de tamam geleyim dedim. Ketojenik beslendim. Full ketojenik beslendim. Hatta bir yıl falan ketojenik beslendim. Yani kötüydü o benim açımdan. Arkadaşlar bu fotoğraf spora ilk başladığım zamanlarda. Vücudum bu şekildeydi. Bu da işte bir üç ay sonra falan İzmir'e gittim. Hastalandım vesaire. Bu da işte Mayıs'ta başladım spora. Bu Kasım Aralık aylarından bir fotoğraf. Ee, biraz vücudum parçalanmıştı. Daha önce de dediğim gibi göğüs çalışmıyordum. İşte hocalar kamburlaşırsın çalışma falan diyordu. Ve crossfit yapıyordum. Ee, bu yüzden kütleli değildi yani vücudum. Burada altmış beş kilo falanım. Ketojenik besleniyorum hala enayi gibi. Bir de o zamanlar şeyde izliyorduk. Sağlıklı beslenme, karbonhidrat yok, şeker yok falan. Canan Karatay. Saçma sapan işler. Bu da arkadaşlar ee, muhtemelen Kasım'da, yok Kasım'da değil, bir bayramda ya da milli bayram ya da dini bayramda ama hangisi hatırlamıyorum. Ege ile koşmuştuk. Muhtemelen yirmi dokuz Ekim. İşte koştuk, beraber antrenman yaptık. Ege orada. Artık Ocak aylarına doğru yedi sekiz ay geçti. Vücudum bu şekildeydi. Şöyle birkaç... Her gün crossfit yapıyordum. Crossfit'in üzerine de bir iki izole hareket yapıyordum.
Ama izole hareketlerde ağırlıklarım bayağı iyiydi. Yani benim seviyeme göre. Geçelim. İşte bu e, Ocak-Şubat ayları başlayalı dokuz ay oldu. Vücudum böyle çok iyi falan zannediyorum. Instagram'a post falan atıyorum. <laughs> Burası arkadaşlar Nisan ayı, azar azar böyle bir şeylerin farkına varmaya başladık vücut geliştirme hakkında. Biraz karbonhidrat alıyorum falan. Savaş Cebeci'nin meşhur pozu, o zamanlar onu takip ederken bir de böyle poz veriyordu, izliyordum. Bu fotoğraf arkadaşlar beş çarpı beşe başladığım ilk günlerden. Şöyle bu bayağı öncesinde işte sırt pozu vermiştim barfix çekerken. Yani parçalı bir vücudum vardı ama çok küçüktüm. Burada altmış beş kilo falanım. Yine karbonhidrat yok bu zamanlar. İşte bu beş çarpı beşe ilk başladığım zamanlardan. İşte beş çarpı beşe başladım arkadaşlar. İkinci, üçüncü ayda vücudum böyleydi. Ee, yani ben çok beğenmiyorum parçalı gözükmeyi. Büyük olmuyor. beş çarpı beşe başladım. iki üç ay oldu. Sonra köye gittim bir iki üç hafta. Sonra köyden gelince tekrar başladım. Köyden geldiğim ilk haftanın fotoğrafı bu. Bu da hafta sonları CrossFit W O D'u yapıyordum. on dokuz nokta bir. on beş dakika boyunca on dokuz wall ball, on dokuz, e, kalori row. Kardiyo için çok güzel bir program. Öneririm. E, bu havuza inerken yine beş çarpı beş yaptığım zamanlardan. Bu da arkadaşlar babamla İstanbul'a gitmiştim. Bir otelde beş çarpı beş tarzı çalışayım şeklinde front squat falan yapıyordum ama burada da iyiydi yine de, parçalı bir vücut vardı. Bu tam, e, CrossFit on dokuz nokta bir W O D'undan hemen sonra acayip vücut acayip yanıyordu böyle. Kan çok iyi pompalanıyordu. Bu artık Savaş Cebeci Bulking'e başladığım zamanlarda işte yetmiş yedi kiloyum. Bu omuz günü muhtemelen omuz pozu vermişim. Bulking bir bu arada. Ee, burada hala yetmiş yedi kiloyum. Savaş Cebeci Bulking yapıyorum. Kollarımı iyi büyüttü, hakkını yemeyeyim. İşte bu Savaş Cebeci Bulking'in, e, son zamanları. Buradan sonra benim, e, bilgilenmem başladı. İşte powerlifting'e falan geçtim. O başka bir videonun konusu olacak. İkinci videonun. Bu Savaş Cebeci Bulking yaparkenki sırtım bu şekildeydi. Şimdi size, e, güzel bir pozum var. Aynen şunu göstereyim.
beş çarpı beş beş çarpı beşe böyle tam e, sonlarına doğru ve parçalı bayağı iyi duruyordum. Yani burada iyi çıkmışım ama göğüsler hala kötü. Bu kadar da. Şimdi arkadaşlar hatalarımı anlattım sizlere. İşte saçma sapan crossfit'le vakit kaybettim. Karbonhidrat yemedim, ketojenik beslendim. Çok zayıfladım. Ee, yani altmış beş kilo, boyum bir seksen üç. Yani kötü, yetmiş yedi yetmiş sekiz kilo civarı olsam daha iyi olurdu. Hocaların yanlış yönlendirmesi vardı. Yani kendim araştırmasaydım, hocaların dediklerine devam etseydim hala, şu anda da vücudumu iyi bulmuyorum da bu kadar hmm, gelişmem kötü olurdu yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun ikinci serisini bekleyin. O da muhtemelen hafta sonu gelecek. Hepinize iyi akşamlar.